XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda lan kafama çürük yumurta mı düştü? Oh. Bu ne ya? Fakir hesap ya. Neyse. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda lan kafama çiş mi damladı? Ay, harbiden şiş lan bu. <laughs> Neyse. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda kafama bok mu düştü? Bugün fakir hesabı çok fena zengin yapıyoruz. Çünkü şu an fakir hesabı bekleyen bir sürü kutu var. Ve bunların bazıları da özel kutu. Ve bu kadar fakir ve ezik bir hesapta bu kutulardan çok fena şeyler çıkarabiliriz. Ve bu beni çok heyecanlandırıyor. Fakir hesaba hiç para harcamadığım için ve sıfır T L ile hesabı geliştirmeye çalıştığım için bu kutular şu an bizim için çok önemli. Ve bakın Süper Seyhul Reis bize krallık yapmış ve günlük hediye yollamış be. Adam.
Evet, haydi tıkla ve beni al seni fakir şey.
Ne diyorsun lan?
Sen işte böyle günlük hediyelere muhtaçsın oğlum. Gariban seni.
Demek öyle ha. Diğer özel kutuları açayım mı sen gör.
Sen var ya hiçbir şey çıkaramazsın lan onlardan.
Oğlum bana bak, sana böyle bir tıklarım.
Ben de gelirim.
Güzel bir şey vereceğim mi lan? Karakter falan ver bak. Burası fakir hesap oğlum. Az önce kafama bok düştü ya. O kadar fakir bu hesap.
Oha harbi mi lan?
Ya harbi tabi.
Tamam o zaman vereceğim ya.
Oha çok iyi lan. O zaman tıklıyorum bakalım. Ender ee, bak tıklıyorum. Bak Ender ama hala bak ama bak bak bu ne lan?
He he, sen kafana bok fırlatmaya devam et. Ben enderim.
Delirtti beni ya. Of, neyse tamam neyse neyse sıkıntı yok. Bakayım. Oo daha çok günlük hediye. Bu kutuların her birisi fakir hesabı biraz daha zengin yapıyor. Açalım bakalım bunu da şimdi. Ender. Süper Ender oldu kral. Bak bu kral ekstralesi tıkladım. Hadi oğlum destan sol. Destan sol. Süper Ender. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. yüz altın verir. Evet yüz altın geldi.
Aa, yeter artık lan bu fakirlik.
Ne diyorsun lan mal bul.
Oğlum bak, bu kadar fakir olmak istemiyorum.
Tamam çözümüm bende. Anlıyorum sen fakir bulsun. Burası da fakir hesap. Ama az sonra çok zengin olacağız oğlum.
Yürü git lan, öyle bir şey mümkün mü? Bu hesap lanetli, çok fakir. Bunların hepsi sen para harcamadığın için böyle oluyor. Tüm parayı zengin hesabı harca tabi. Oo, harca babam harca, harca babam harca. Fakir hesaba gelince yok.
Hiç yakışıyor mu sana Bul Reis?
Oğlum şu halime bak lan. Altı seviyeyim oğlum ben. Nerede aksesuar? Nerede yıldız gücü? Nerede bunlar?
Sus lan sus. Fakiriz işte. Burası fakir hesap anlasana. <laughs>
Lan bana ne zamandır girmiyorsun lan? Fakir bulum diye mi? Hep o zengin hesapta giriyorsun bula. Oğlum benimle de oyna lan bir kere.
Bul Reis bak ama sen de istifade etme fırsattan ha böyle. Üzüldük falan diye.
Senin bu alacağın ödüller dükkanda mı?
Evet.
Anda dükkana bak şimdi.
Lan dükkana doğru pompalı tüfek çıkarttı.
Dükkana sıkarım lan. Bir daha asla tıklayıp ödül alamazsın.
Bak yapma yapma sakin ol. Dükkanda şu an çok ödül var, şunlara bak. Ücretsiz hiper şarj kutusu, on tane star hediyesi kutusu. Kim bilir kaç tanesi efsanevi kutu olacak. Bir tane daha hiper şarj kutusu. Bizim Dynamike Reis'in o mükemmel romantik kostümü, daha önce almıştık bunu. Ve altı tane özel kutu. Ve bin altın var lan. O yüzden sakın bak.
Benle bir el gir.
Ve kazan. Yoksa sıkarım. Ve süper özelliğimle bir kişiyi öldür ayrıca bunu yaparken.
Yok artık. Hem oyuna gireyim hem kazanayım hem de aynı zamanda spor özelliğinde birisini öldüreyim. Hepsi tek bir oyunda değil mi?
Evet. Kabul etmiyorsan sıkıyorum.
Dur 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 tamam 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 dur. Fakir hesap için çok gerekli ya kutular. İyi lan, şu fakir hesabın fakirliğini azıcık geliştirelim şöyle buradaki deneyim puanlarını toplayarak. Ve hesaplaşmaya o zaman giriyorum. Bak kazanırsak sıkmıyorsun tamam mı dükkana? Ödülleri alacağım.
Tamam lan.
İyi bakalım o zaman. Girdim Exoales'e. Evet bulumuz zaten max da değil. Fakir hesabın fakir bulu. Ben şimdi ne yapayım bununla? Bu bulun kendine ayırı yok.
Ayıp oluyor yani.
Oy oy Byron Reis geberdi Exoales. Yani bul fakir makir ama vuruyor yani. Fena vuruyor. Bakın şuna iki enerjim var şu an, dört bin vuruyoruz ve bulumuz max değil.
Oh be. Ne zamandır oyuna girmeye girmeye paslanmışım ha. Kendime geldim.
Oy oy. Exoales bu ne? Oh. <gasps> Lan vurduğum geberiyor, bu ne? Ve benim şu an birisini öldürmem lazım süper özelliğimle. Öldüremezsem dükkandaki tüm ödüller yok olacak bul yüzünden. Exoales şimdi ne yapacağım ya? Tamam dur şundan birisini geberteyim. Şöyle geberdi bu. Exoales bunu öldüreceğim, hazır mısınız? Atıyorum süper özelliği. Attım. Bul lan ya.
Mal gibi at.
Ayıp oluyor bak bul reis. Lan öleceğim öleceğim. Exoales bu ne ya? Geriye son bir kişi kalmış. Hoş olmadı şu an. Yakından şöyle bir tane vursam. Oy süper özelliğim doldu lan neredeyse. Bu ne Exoales'i? Şöyle vurayım bir tane daha, bakın şimdi atıyorum. Attım. Oy! Spor özelliğimle son kişiyi öldürerek birinci olduk lan. Bulun tüm istediklerini tek seferde yapabildim harbiden.
Helal olsun lan.
Üstüne günün kutumuz da geldi. Bu da fakir hesabı için ekstra gelişim yani şu an.
Evet öyleyim ben. Fakir hesapları geliştirmeye ve onlara karakter vermeye bayılırım. Sen bir fakir hesap mısın?
Evet evet benim ben ben çok fakir hesap. Vallahi hiç karakterim yok, hiçbir şey yok ya. Hesabı para harcamıyoruz. Bomboş.
Vallahi mi? Hi hi.
Ee, evet vallahi ne, ne yapıyorsun lan?
Hey bir şey yok bir şey yok. Aç ve karakterini al.
Ulan bak beni çok gaza getirdin ha. Tıklıyorum bakalım Ender tıkla ama ama o süper Ender güzel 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 tıkladım. Bu ne lan?
Hemi. Hi hi. Aa!
Ne kadar çok mal kutu var ya. Evet Bull Reis başardım.
Helal olsun lan. Aç o zaman ödüllerini, hak ettin.
Adam ya adam. Express dükkana giriyorum şimdi bakalım. Burada o kadar çok ödül var ki fakir hesabı çok zenginleştirecek. Bakalım şu anda kaç karakterimiz var? otuz dört tane var. Aslında bayağı iyi yani fakir hesaba göre. Çünkü bu hesaba hiç para harcamıyoruz. Ona rağmen geldiği durum çok iyi. Daha bin dört yüz kupada otuz dört karakter az değil yani. Ve şimdi işin komiği hiper şarj kutusu açacağız. Oyundaki en iyi kutulardan birisi. Ve büyük ihtimalle Express'te içinden çıkan hiper şarjı kullanamayacağız bile. O kadar fakiriz. on bir seviye karakterimiz yok ya. Neyse artık. Açıyorum bakalım. Hiper şarj reis. on bir seviye olan karakterime verirsin değil mi?
Hangi karakterine?
<laughs> Doğru, öyle bir karakterim yok. O zaman yürü git bakalım, açtım, ne veriyorsun? Uy, Tike hiper şarj. İnatçı geldi Exo ailesi. Tik'in hızla fırlattığı kafası düşmanları çarpınca patlayıp altı tane mayın bırakıyor. Süper. Ama işte kullanmak için Tik'imiz on bir seviye olmalı ve şu an değil. Bir tane daha böyle hiper şarj kutumuz var, o yüzden bakmak istiyorum ben. Hiç on bir seviye yok mu ya?
En yüksek seviye diyeceğim. Dedim bakalım. Evet. Express. Bir tek Nani var şu an on bir seviye. O da görüyorsunuz. Hiper şarja sahip, hatta bir tek ona sahip. Aksesuar eşyası falan bile yok. Neyse ama umarım dokuz seviye olan bir karakterimize çıkar. Mesela Edgar'a veya Frank'e veya Shelly'e fark etmez. En azından bunlara gelsin ki daha yakın olsun yani açmamız. O yüzden şimdi ikinci hiper şarj kutusuna tıklıyorum bakalım. Kral bak ne olur. Shelly'e, Edgar'a falan ver, tamam mı?
Sana mı soracağım lan?
Sen de haklısın, tamam açıyorum o zaman. Açtım bakalım. Hop ne veriyor? Uuu, Rico'ya. Hileli atış kralı. Rico'nun süper özelliği çok daha uzağa sekiyor artık. Bayağı iyi ya. Ama işte on bir seviye değil. Neyse artık zenginleştikçe açarız XO ailesi onları da. Şimdi geldik mükemmel ödüllere. Önce şuradaki bin altını ben bir alayım XO ailesi. Aldım şöyle bin tane altın, çok değerli, çok pahalı. Bakın yani seksen elmas demek bin altın. Yani iki yüz lira. Şimdi de şuradaki romantik Dynamike'ı alıyorum bakalım. Oo, beleşe kostüm. Of, aldık. Hatta Dynamike'ımız şu an bizim dokuz seviyeydi. O yüzden bayağı iyi oldu kostüm olması.
Ha, evet evet beni hatırladın mı canım?
Yürü git lan! Manyak Dynamike. iki bin beş yüz mücevher. Bir de böyle öpücüklü bir tane rozeti var. Çok tatlı kostüm. Evet ve şimdi geldik krallara. Bu kutulardan fakir hesabı aşırı geliştirecekler çıkabilir. Umarım öyle olur. Hadi bakalım.
İlk kutunun şansı çok olur derler, doğru mu?
Ben de öyle duymuştum biliyor musun? Karakter verirsin değil mi?
Umarım veririm, ben de bilmiyorum henüz. Vermekle vermemek arasındayım yani.
Ver be. Yap bir krallık. Olmaz mı?
E, olur olur da çok fazla kişi karakter istiyor, yani veremiyoruz öyle herkese.
Bana verirsen sana bak on numara kız kutu manita ayarlarım.
Harbi mi diyorsun lan?
Harbi diyorum lan.
O zaman vereceğim lan karakter.
O zaman tıklıyorum bakalım. Tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. Bu ne lan?
E, e, abi manita.
Yürü git lan. Ender olmuş. Burada kız kutu manita istiyor. Sen önce karakter ver.
Ne oluyor yahu? Ne bu tartışma?
Ya bir şey yok ya. Karakter vereceğim falan demişti. Vermedi ya. Ona kızdım.
Ha şey e, ben o zaman e, veremem yani, en baştan söyleyeyim.
Harbi mi lan, niye?
Çünkü veremem.
Anlıyorum. Ama çok direkt de doğru konuştuğun için kralsın diyorum ve açıyorum. Saygı duyuyorum, süper endersin. Bay bay.
Bay bay.
Evet, üçüncü kutumuz. Hadi bakalım XO Ailesi. Şu anda fakir hesabı en azından bir tane şöyle efsanevi veya gizemli güzel bir şey lazım ya. Hadi be. Ender, Ender, Ender. Of, çok şanssız gidiyoruz. Bu ne ya? Diğer hesaplar çok şanslıydı. Lan tek video içinde üç tane efsane açmıştık XO ailesi şu an. Fakir hesap niye, fakir hesap niye böyle oldu ya? Ama yine bayağı bir ödül aldık yani. O yüzden fakir hesap için çok iyi. Ama tabii ki bir efsane bekliyorum yani şu an. Tıklıyorum Süper Ender. Hadi oğlum destansı ol bari. Destansı ol. Of, Süper Ender hala ya. Neyse bundan sonra XO ailesi özel kutular var. Belki onlar verir. Hadi bakalım Süper Ender. Of, bu versin. Bu, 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 bu. Ayıp oluyor ama. Hiçbir şey gelmedi ya on tane kutudan. Bu kadar olmaz. Neyse ama şimdi altılı kutu var ve bunlar özel kutu. O yüzden bence bunlar verecek XO ailesi. Tıklıyorum bakalım. Hadi en azından bir tane destansı veya gizemli veya efsanevi olursa mükemmel olur.
Evet olacak. Aç bak. Biz en şanslı kutularız.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman açıyorum bakalım. Yırtıyorum, yırtıyorum. Hadi Süper Ender ol. Oldu. Oh, hadi bakalım biraz daha. Oh, destansı Express başardık. Başardık, destansı oldu. Hadi ne geliyor?
Bu ne lan?
Fakir hesap için bir tane üzgün korkmuş zil.
Rozeti.
Geldik Express'e ikinci özel kutu, hadi bakalım. Bu ne olacak? Bence bu Ender ya. Aa, Süper Ender oldu. Hadi bakayım. Ne oluyor? Süper Ender olarak kaldı be. Güç puan. Ama olsun, yine de güzel, yine de güzel. En azından destansı yaptık Express'e. Çünkü hiç gelmedi destansı kutu. Artık delirmiştim ya. Neyse ki bir tane yaptık, hadi bakalım. Bir tane daha gelsin. Hadi be D P katlayıcı. Hadi bak bu. Bu geliyor Ender, Ender hadi Süper Ender hadi geliyor. Geliyor geliyor. <gasps> Destansı Express destansı oldu. Hadi hadi. Bir tane daha oyuncu rozeti. <laughs> Ama bu daha güzel. Evet arkadaşlar, sanırım bu son özel kutumuz. Umarım bu verir be. Tek tek açacağım şöyle bakın. Yırtı attım. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha Süper Ender oldun. Hadi destansı. Destansı mı Süper Ender be? iki yüz altın da buradan geldi. Günlük hediye falan yok mu? Biraz daha prolaşalım. Aha beleş on beş altın. Oo.
Beş.
Evet, tüm ödülleri aldık Express şu an. Bayağı bir kutu açtık. Kostüm falan da aldık. Ama işte fakir hesap hiç para harcamayınca bu kadar oluyor anca.
Nasıl işler çıktı mı?
Yani Bull Reis e, çıktı da çıkmadı da ama neyse ki en azından yeni Dynamike Reis kostümümüz geldi Express'e. Fakir hesap için çok büyük bir gelişim. Aha da bu kostüm.
Evet ben bakın mükemmel kostüm. What what?
Gerçekten mükemmel. Sizce fakir hesap çok gelişti mi? Ya ne kadar gelişti? İyi miydi değil miydi kutu açılımı? Yoruma yazın bakalım. Bence yani eh. Ama fakir hesap olduğu için iyi. Çünkü fakir hesap hiç para harcanmadığı için kazandığı her bir elli altın da olsa, yüz altın da olsa, bin altın da olsa bunlar çok etkiliyor bu hesabı. Ama tabii insan da bir efsanevi kutu istiyor yani.
Evet, hepimiz istiyoruz. Efsane bir kutu.
Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.